Herkese merhabalar. Ben cepseyir nokta com editörlerinden Kadir Akbalık. Bugün sizlerle beraber Casper Via V sekiz C modeline nasıl hard reset atacağımızı inceliyor olacağız. Ee, Via V sekiz C modeline reset atmak için, yani hard reset komple sıfırlamak için iki seçeneğimiz var. Bu seçeneklerden birincisi menü, ayarlar, yedekle ve sıfırla bölümünden fabrika verilerini sıfırla kısmını kullanmak. Bu basit olan ve cihazımızın menüsüne ulaşabilir konumda olduğumuz zamanda yapabileceğimiz sıfırlama işlemi. Bunun dışında bir de cihazımızın menüsüne ulaşamadığımız durumlarda kullanabileceğimiz bir sıfırlama işlemi var. Bu sıfırlama işlemi niçin gerekli olabiliyor? Belki cihazınıza bir e, desen kilidi koydunuz ve unuttunuz. Giriş yaptınız, hatalı. Ya da cihazınızda bir şifre vardı. Şifre koymuştunuz. Şifreyi hatırlamıyorsunuz. Bu sebeple de ayarlar bölümüne giremiyorsunuz ya da cihaza hiç giriş yapamıyorsunuz. Ya da yüklediğiniz bu uygulamadan sonra cihazınız göçtü, virüs bulaştı veya cihazınız şu anda Android yazısından sonrasına gitmiyor olabilir. Bu durumda cihazınıza hard reset atmak zorunda kalabilirsiniz. Hard reset işlemi için tuş kombinasyonlarını kullanıyor olacağız. Casper'da diğer Android işletim sistemli cihazlar gibi bir tuş kombinasyonu ile beraber geliyor. Öncelikle bazı detaylar var, bunları belirtmemiz gerekiyor. Öncelikle cihazımız hard reset işlemi için kapalı olmak zorunda. Açık olarak hard reset işlemi yapamıyoruz. Cihazımızı kapatmanın yanında cihazımızın şarjının en az yüzde yirmi ve üstünde olması, ki bizim önerimiz yüzde elli ve üstü olmasıdır. Şarjının dolu olması. yüzde elli ve üstü neden dolu olmalı? Şöyle söyleyeyim. Cihazı sıfırlama işlemi yaparken sonuçta bir güç tüketiyor ve cihazımız sıfırlanırken cihazın bataryasının bitmesi hem yazılımın güncelleme sıkıntısı yaşatmasına sebep olur, hem de cihazımız hiç açılmayabilir. Tamamen göçebilir. Daha sonra servise göndermek durumunda kalabilirsiniz. Bu sebeple de cihazın şarjını en az yüzde elli oranında doldurun. Cihazınız şarjı dolu olsun. Hard reset işlemi için tuş kombinasyonlarını kullanacağımızı söylemiştik. Sağ tarafımıza geçtiğimiz zaman güç tuşu, ses açma ve kısma tuşunu burada görüyoruz. Android e, Casper için Android'de bazen ses kısma bazen ses açma tuşunda yaptığımız işlemi hem ses kısma hem de ses açma tuşuna basarak yapacağız. Yani güç tuşu, ses açma ve kısma tuşuna aynı anda basıyor olacağız. Şöyle yapalım. üç tuşa da aynı anda basıyoruz. Birkaç saniye içerisinde ekranda Hard Format menüsü çıkacak. Gördüğünüz üzere şu anda Hard Format menüsü çıktı. Çok küçük yazılarla belirlenmiş ama üç satırlık bir menü. Bu menüde şöyle diyor. Volume up diyor. Yani üst tuşa basarsanız, ses açma tuşuna basarsanız recovery moda geçecek diyor. Volume down, yani ses kısma tuşuna, tuşuna basarsanız factory moda geçecek diyor. Biz hard reset atmak istiyoruz. Yani recovery moda geçmemiz lazım. Bu sebeple de ses açma tuşuna bir kez basıyoruz. Ekrana yine Casper Via logosu geliyor. Logo birkaç saniye ekranda kaldıktan sonra Android işletim sistemlerinden hatırladığımız format menüsüne geçiş yapıyoruz. Format menüsüne geçtiğimiz zaman ses kısmı ve açma tuşlarıyla yine menü içinde dolaşabiliriz. Biz burada Wipe Data Factory Reset bölümünü seçiyor olmamız lazım. Yani cihazımıza hard reset atacaksak diğer menülerden değil, Wipe Data Factory Reset bölümünden hard reset atacağız. Buraya ses kısma tuşuyla geldik. Burada normalde Android işletim sisteminde güç tuşuna basıyor olmamız lazım. Yani güç tuşuna bastığımız zaman cihaz Wipe Data Factory Reset bölümüne geçiş yapıp oradan da cihazı sıfırlıyor olması lazımdı. Ama Casper burada, burada bir farklılık yapmış durumda. Cihazın güç tuşuna ne kadar basarsanız basın hard reset atamıyorsunuz. Hard reset atabilmek için öncelikle Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyorsunuz. Burada alt bölümdeki menüleri görüyorsunuz. Dokunmatik ekran, dokunmatik menüler. Ee, Samsung'daki gibi e, kapasitif bir tuş da yok. Dokunmatik menülerde sol altta bulunan menüye tıklıyoruz. Ve direkt gördüğünüz gibi e, format sayfası değişti. Burada yine Yes All Delete User Data bölümüne geliyoruz ve yine alttaki sol alttaki beyaz bölümdeki e, sol menüye tıklıyoruz ve cihazımız hard reset moduna giriyor. Dediğimiz gibi Casper'da e, ilk açılışta güç tuşu, ses kısmı ve ses, ses açma tuşu üçüne beraber basıyoruz. Ekran geldikten sonra ses tuşlarıyla menüleri seçiyoruz ve sol altta bulunan şu klasör gibi olan tuşumuza basarak cihazımızı hard reset menüsüne atıyoruz. Hard reset işlemi ortalama iki üç dakika sürüyor. Cihazınız şu halde iki üç dakika kalacaktır. Daha sonrasında şu menü geliyor. Bu menü geldikten sonra buradan Reboot System Now bölümüne yine aynı şekilde sol alt bölüme tıklıyoruz ve cihazımız direkt açılış moduna geçiyor. Açılış modu da birkaç dakika sürüyor. Daha sonra da sıfırdan kurulum ekranına geçiyor. Ee, Casper Via V sekiz C modeline hard reset atmak bu kadar basit. Dediğim gibi menü üzerinden de atabilirsiniz, buradan da atabilirsiniz ama buradan attığınız zaman ya da menü üzerinden attığınız zaman cihazınız içindeki tüm verileri kaybedeceksiniz. Bunu belirtelim. Yani telefon numaralarınız, mesajlarınız, görüşme kayıtlarınız, fotoğraflarınız, videolarınız, müzikleriniz, her şeyiniz gidecek. Sadece microSD kart içerisinde olan datalar ve sim kart içinde olan datalar kalacak. Bunu dikkate alın. Ee, cihaza format attıktan sonra aa benim şu vardı, aa bu gitmiş, aa fotoğraflarıma ulaşamıyorum, müziklerim gitmiş, e, benim telefon rehberinde binlerce kişi vardı, hepsi silinmiş gibi bir durumda karşılaşmanızı istemeyiz. Bu sebeple de cihazınızı düzenli olarak yedeklemeniz hem sizin için hem de verilerinizin güvenliği için avantajlı olacaktır. Bizlere zaman ayırdığınız ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarımızda Casper Via V beş ve Casper Via V sekiz modellerine de nasıl hard reset attığımızı gösteriyor olacağız. Aslında yapı tamamen aynı, sistem tamamen aynı ama cihazın üzerinde bir de gösterelim dedik. YouTube kanalımızdan, cepseyir nokta com adresinden ya da Facebook adresimizden bizleri takip edebilir, videolarımızı izleyebilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hayırlı günler.